Merhaba Craft Tutkunları, kanalımıza hoş geldiniz. Punch nakışı ile ilgili bildiğiniz üzere daha önce birçok video yayınladık. Özellikle ilk videolarımızdan birinde punch nakışının en basit kullanım şekliyle punch iğnesini kullanarak nasıl bir işleme yapılacağını detaylı anlatmıştık size. Ancak punch iğnesiyle yapılacak birçok nakış işleme türü var. Bu videoda da punch iğnesiyle yapabileceğiniz işleme türlerinin birçoğunu sizlere göstermek istedik. Toplamda 9 farklı işleme türü göstereceğiz. Nelere ihtiyacımız olacak? Tabii ki öncelikle koton örgü iplerimiz var. Bunları ben punch nakışında kullanıyorum. Çok çok memnunum. Her zamanki gibi birçok hobi mağazasında ve internet sitesinde de bulabileceğiniz bu punch iğnesinden var. Bu koton iplerle bu punch iğnesini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Birbirine uygun oluyor kalınlık bakımından. Bir de geçenlerde aldığım böyle daha kalın ipler için kullanılacak bir punch iğnesi var. Onu da bugün deneyeceğim. Şimdi başlayalım işlemlerimize. Öncelikle iğnemize ipi nasıl geçireceğimizi bir tekrar bakalım. Ben iğnemin ucunu eğer normal bir işleme yapacaksam 2 ile 4 arasında tutuyorum. Şimdi iplik geçirme aparatını alıyorum. İğnenin ucundan iplik geçirme aparatını geçiriyorum. Bu ucundan da ipliğimi geçiriyorum ve aşağıya çekiyorum. Böylelikle iğnenin içerisine ipim geçmiş oluyor. Sonra iğnenin ucuna da geçirmem gerekiyor. Onun için de yine iplik geçirme aparatını bu ucundan geçiriyorum. İplik geçirme aparatını ipimi geçirip aparatı çekiyorum ve şu anda iğnem nakışlamak için hazır. Şimdi ilk önce düz işlemeyle başlayalım. Bu normal punch nakışında en çok kullanılan işleme türü. İğnemi alıyorum. İğnemin de ucunu açık tarafı öne bakacak şekilde tutuyorum ve nakışlamaya başlıyorum. Bu iğnenin önünün bu şekilde bakması çok önemli, İpin işlerken kayabilmesi için. Punch nakışı bildiğiniz gibi kolay sökülebilen bir nakış. O yüzden amacımız ipi battığımız noktalara yerleştirmek ve bir şekilde de ipi iğnenin içerisinden kaydırarak ilerlemek. O yüzden de aynı zamanda ipin de dolanmamış ve açık bir şekilde olması önemli ki ip kaymaya zorlanırsa ya nakışınız sökülür ya da battığınız yerde ip durmaz. Bu şekilde batıp çıkarak düz bir şekilde işlemimi yapıyorum. Aslında yaptığım şey bu kadar basit. Bunu ben mesela geri dikiş yaparken de kullanıyorum. Böylelikle daha basit bir şekilde işlememi yapabiliyorum.
Şimdi ikinci işlememde ise punch nakışının pofidik görüntüsünü nasıl yapacağımızı göstereceğim. Az önce yaptığımız düz nakışın aslında ters taraftan görüntüsü ilmek gibi oluyor. Bu yüzden de pofidik duruyor. İlmek nakış deniyor genellikle bu nedenle de. Şimdi burada da bunu o yüzden tersten yapıyorum. Az önce yaptığım işlemeyi. Böyle düz bir şekilde iğnemi batırıp çıkartıyorum. Birkaç sıra yapayım ki tam o pofidik görüntüyü anlayabilin. Bu aslında bildiğiniz yine klasik punch nakışının işlemelerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi buradan aslında az önce yaptığım gibi düz işleme yaptım. Şimdi ters çevirdiğimde nasıl göründüğünü göreceksiniz. İşlemimi bitirdim. Ters çeviriyorum. Tata! Gördüğünüz gibi böyle pofidik pofidik bir işlem oldu. Şimdi üçüncü de nakıştaki saten dikişini punch iğnesiyle bir deneyeceğim. Bunu da yine düzden yapacağım. Şimdi buraya ben böyle doldurmak istediğim bir dikdörtgen çizdim. Bunu punch iğnesiyle saten dikişi yaparak dolduracağım. Doldurmak istediğim dikdörtgenin bir kenarından başlıyorum iğnemi batırarak. Böyle bir aşağıya bir yukarıya batarak ilerliyorum. Düzgün görünmesi için battığınız yerin aynı çizgi üzerinde olmasına mutlaka dikkat edin. Yine burada da ipin battığınız delikten çıkma ihtimali ipi çekerek çalıştığınız için çok yüksek. O yüzden biraz hassas çalışıyorum. İğnemi diğer uca getirirken çok hızlı çekmemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu da aslında nakışta yaptığımız saten dikişine benzedi. Bu şekilde punch iğnesiyle kolaylıkla saten dikişini de yapabiliyoruz. Şimdi dördüncüde yine pofidik bir nakış yapacağız. Ama bu sefer iğnenin ucunu daha uzatarak, yani buradaki sayıyı böyle arttırarak yapacağım. Bakalım bu sayıyı arttırdığımızda ne oluyor? Bunun mantığını daha iyi göreceğiz. Şimdi iğnem benim normalde 2 ile 4 arasında duruyordu. Onu 11'e doğru getiriyorum. 10 ile 12 arasına. Ve tersten işlemeye başlıyorum. Yine tersten düz işleme yapacağım. Böyle biraz daha bu dikdörtgen gibi dolduracağım burayı. Devam ediyorum işlememe. Şimdi ipimizi kesip bir önden bakalım nasıl göründüğüne.
Evet, bakın gördüğünüz gibi bir üsttekiyle böyle karşılaştırdığınızda iplerin görüntüsü böyle ilmek gibi duruyordu yukarıda. Bu ilmeklerin ne kadar uzun olduğunu görüyorsunuz. Böyle daha pofidik bir görüntüsü oluyor. Yani iğnenin ucunun sayısını arttırdığınızda arka taraftaki ipler daha uzun oluyor. O yüzden de biraz daha böyle abartılı bir görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi 5.'de ise yine farklı bir şey deneyeceğiz. Şegi halılar olur ya, böyle daha tüylü, peluş bir görüntüsü olur. Şimdi onu elde etmeye çalışacağız punch nakışıyla. Bunun için iğnemi 7 ile 9 arasına getiriyorum. Ve yine tersten düz işlemeye başlıyorum. Yine bir dikdörtgen yapacağım ki daha güzel görebilelim nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu arada punch işlediğiniz kumaştan da bahsetmek isterim. Kumaş seçimi de bu nakışı düzgün yapabilmek için çok önemli. Mutlaka kumaş örgüsünün iğne ve iplikle uyumlu olması gerekir ki battığınızda ip kumaşın arasında kalabilsin ve aynı zamanda kumaşınız yırtılmadan da nakışınızı işleyebilirsiniz. Uygun olmayan kumaşlar mesela penye, bunun üzerinde bu nakışı yapamazsınız. Elinizdeki kumaş direkt yırtılır. Mesela daha önce sweatshirt'e bir işleme yapmıştık hatırlarsınız. Sweatshirt'te punch nakışı için aslında uygun bir kumaş olmuyor. O yüzden de mesela patch gibi daha farklı bir kumaşın üzerinde hazırlayıp yapıştırmıştık üzerine sonradan istediğimiz harfleri. Bu yüzden de işleme yaptığınız kumaşı da düzgün seçmeniz gerekiyor. Punch da genellikle Amerikan bezi, gardenya, etuval kumaşlar, dak bezi, etemin kumaşları olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. Şimdi bu işlemeyi tamamladıktan sonra önünü çeviriyorum. Ve bu sefer bu iplerin ucundan kesmeye başlıyorum. Bütün ipleri aynı boyutlarda sadece üstlerinden biraz alarak kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle aslında peluş tüylü bir görüntüsü oluyor. Şimdi altıncıda da zikzak işlemeyi yapalım. Bunu da yine önden yapıyorum. İğnemi batırıyorum. Ucu aşağıda kalsın diye ilk battığım yerden ipi aşağı çekiyorum. Ve zikzaklar oluşturarak iğnemi batıp çıkartarak ilerliyorum. Bu da zikzak işlemi oluyor.
Yedincide ise kalın punch iğnemi deneyeceğim. Bu gördüğünüz gibi daha kalın ipler için yapılmış bir iğne. Tahta ama iğne ucu ayarlanabilir değil. Bir önce kullandığımız punch iğnesi gibi değil. Benim bu kalınlıkta bir ipim yok şu anda. O nedenle elimdeki iplerden bir tanesini alıp bunu ikiye katlayarak deneyeceğim. Şimdi daha kalın bir işleme nasıl görünecek? Aynı zamanda bunu da göreceğiz. Ve diğer taraftan da aslında ikili ip kullandığımız zaman nasıl bir görüntüsü olacak? Onu da aslında denemiş olacağız. Şimdi ipimi ikiye katlayarak iğneme geçirdim. Gördüğünüz gibi bakın şimdi batmaya çalışıyorum ama çok zorlanıyorum. Çünkü benim şu an kullandığım kumaş biraz daha böyle sık örgüsü olan, dokuması olan bir kumaş. O yüzden de bu tarz kalın punch iğneleri kullanacaksanız daha delikli kumaşlar için uygun olabilir. Şimdi size göstermek için ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı zorlanıyorum. Ama iki kat ip kullandığım için de böyle iki sıra yapmışım gibi oluyor. İki kat ip kullanarak da punch nakışı yapmanın böyle bir avantajı oluyor. Evet, şimdi 8.'ye geçelim. 8.'de ise zincir nakışı nasıl punch nakışıyla yapabileceğiz onu göstereceğim. Bu birazcık daha diğerlerinden farklı ve güzel bir uygulama olacak. Şimdi punch iğnesiyle zincir nakışı yapabilmek için iğnenize yine iki kat ip geçirmeniz gerekiyor. Benim bir önceki nakışımdan iki kat ipim geçirilmişti biliyorsunuz. O nedenle onunla devam etmek istiyorum. Şimdi bu zincir nakışını da düzden yapacağız. Bunun için iğnemi batırıyorum. Ancak ikinci defa batırırken iğnemi bu sefer kapalı tarafını öne getiriyorum. Biliyorsunuz açık tarafını hep öne koyuyorduk. Bu sefer kapalı tarafını öne getiriyorum ve iğneyi batarken iki kat yaptığım bu ipi ikiye ayırarak bu şekilde batırıyorum. Bir daha yapalım. İpi böyle iğnenin iki tarafını alarak iğneyi batırırken ikiye ayırarak yani o şekilde batırıyorum ve böylelikle zincir görüntüm oluşmuş oluyor. Şimdi 9.'ya geçelim. Bunda da yine peluş bir görüntü yapacağım. Ama bu sefer iplerim daha uzun olacak. O yüzden de iğnemin ucunu en son seviyeye getiriyorum. Yani 11 ile 12 arasında gibi şu anda. Tamamen uzatıyorum ve ters taraftan dikdörtgen bir işleme yapıyorum yine. İşlemi bitirdikten sonra ters çeviriyorum. Bu sefer bir öncekinde yaptığım gibi tamamen iplerin tepesinden kesmiyorum da bu düğümleri, ilmekleri daha doğrusu birbirinden makasla ayırıyorum. Böyle ikiye kesiyorum her ilmeği.
Kesimi tamamladıktan sonra aynı boyda olmaları için de tekrar makasla düzeltiyorum. Bunu da aslında daha katmanlı olmasını istersiniz diye abartılı bir peluş görüntüsü elde etmek isterseniz yapabilirsiniz. Son olarak ben ince bir nakış ipi kullanarak tekrar zincir nakışını size göstermek istiyorum. Böyle nakış ipi aldım bir tane. Onu ikiye katlayıp iğnemin içerisine geçiriyorum. Sonra bir öncekinde olduğu gibi batarak başlıyorum. Ve ikinci kez batışımda ipi böyle iğnenin ucuyla ikiye ayırıp tekrar batıyorum. Nakış ipi olduğu için, böyle ince olduğu için bir tık daha aslında zorlayıcı oluyor ikiye ayırmak. O yüzden de böyle hatalı olan yerler oldu. Onları birazcık düzeltiyorum. Ve gördüğünüz gibi ince bir iple de zincir nakışı punch iğnesiyle bu şekilde oluyor. Evet, bu haftada videonun sonuna geldik. Umarız sizin için faydalı bir video olmuştur. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.